Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Baskaları saldık ve çok güzel böyle oyunlu bir Arap Mardin girdi aralarına. Şu an beraber sıkıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel oynuyor. Şimdi kümesi açacağım. Şöyle bir durdurayım önce kapıyı açmak için. Evet arkadaşlar, geliyor. Hiç ses yapmaya gerek yok. Çok deli oynayan bir Mardin arkadaşlar. Evet geliyor. Hadi be. Hadi be. Kalk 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 kalk. Kalk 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 kuşlar, kalk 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 kalk. Gelecek arkadaşlar. Sıkarak geliyor. Evet. Hadi oğlum, hadi. Mükemmel bir kuş arkadaşlar. Nerede o? Burada görüyorsunuz. Şu an bir çekiş yapsın. Seyredin yani arkadaşlar. Evet geliyor. Nerede? Kaçma kaçma kaçma. Hadi. Kuşlardan çıktı ya. Ulan. Nereye gitti? Arkadaşlar. Bir anda kaybettik kuşu. Nerede? İnanılmaz bir çekiş alıyor. Ben az önce sokağın ortasına kadar çekiş aldığını gördüm zaten. Öyle baskaları attım ama hayvan kayboldu ya. Allah Allah. Olamaz böyle bir şey ya. Arkadaşlar yabani olmuş sanırsam. Ama bir fişek çıkartıyor o Mardin. Yani normal böyle eğittiğin kuştan bile... Aa geliyor. Çıt çıt. Çok daha iyi oynuyor. Şu baskalar nerede? Çık kızım, çık çık çık. Çık çık çık. Çık oğlum çık. Yani mükemmel bir oyunu var arkadaşlar. Şu an geliyor. Geldi. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Yani bu alışık olmayan bir kuş. Görüyorsunuz yani. Anlatmama gerek yok. Çok fena bir şey. Yani inanılmaz oynuyor. Geliyor arkadaşlar. Gel gel gel.
Evet arkadaşlar. Şu an geliyor. Tekrar o yana gitti. Ama olmaz böyle, gördünüz arkadaşlar nasıl fişeği çıkıyor Mardin. Yani ben böyle bir şey yani şimdi uğraşmamak imkansız bir şey. Gerçekten güzel oynuyor. Nereye gitti ya? Bak orada. Nerede? Ya şu an yavru var diye yavrudan korkuyorum arkadaşlar. Evet orada gitti, bizim abinin filo kuşlarının içine doğru gidiyor. Çok güzel bir kuş arkadaşlar. Öyle böyle değil. Yani normal diyorum bak size, tekrar söylüyorum. Ancak böyle bir Mardin, profesyonel Mardin bakan bir insanda bile böyle bir kuş olur. Olduğu gibi geliyor, sıkarak geliyor ve bir anda kendini çekişe veriyor. Gerçekten çok güzel bir kuş. Onunla uğraşacağım arkadaşlar yani. O gelecek burada. Birkaç gündür görüyordum. Ama hiç oynadığını görmediğim için nasıl söyleyeyim arkadaşlar, hiç pırıltı mırıltı yapmıyordu. Ama bugün gördüm ki gerçekten muazzam bir oyunu var. Bizim baskaları kaldıralım. Baskalara geliyor çünkü. Onu fark ettim. Kalk. Kalk kızım. Evet. Şu anda nerede? Evet arkadaşlar ben onu gördüm. Evet. Gördüm şu an. Şu an gördüm. Görüyorsunuz arkadaşlar şurada. Görebiliyor musunuz arkadaşlar burada? Buradan görürsünüz herhalde. Şöyle göstereyim. Evet ayrıldı şu an. Bayağı bir fişeğe çıktı. Ya inanılmaz bir şey arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum. Yani anca profesyonel kuş bakan, yani Mardin kuşunu bakan arkadaşlar izlediği zaman zaten anlar. Çok güzel. Yani heyecan verdiriyor. Böyle heyecanlı gelen kuşlardan gerçekten insan böyle bir an önce yakalayayım, indireyim, nasıldır, nedir diye böyle merakla uğraşmak istiyor. Bende de öyle bir şey var şu an. Gerçekten acayip meraklandım. Ama şu an oradan kopmasını bekliyorum. Büyük ihtimal kopup gelecek ki aslında biz baskaları açmasaydık, biraz daha içinde yorsaydık büyük ihtimal o kuş buraya inerdi. Ama çekişi yüzünden inemiyor bu sefer. Şu baskaları şeyleri sokalım kümese. Evet tek başına kaldı arkadaşlar.
Evet, tek başına kaldı. Şuradan görebilirsiniz arkadaşlar. Biraz uzak kalıyor ama fazla yakınlaştırmaya gerek yok. Bulanık oluyor sonra. Şöyle bir mesafe yapalım. Evet. Şurada geziyor arkadaşlar şu an. Ama o büyük ihtimalle o kuş gelir buraya. Şöyle bizim maskalar turda. Gördüğünüz üzere. Hadi kalk oğlum. Kalk. Evet. Şu an kopmuş durumda. Evet, buraya dönmesini bekliyorum arkadaşlar. O dönerse ama öyle böyle değil arkadaşlar. Gerçekten bir anda bir fişek koydu. Ne olduğunu anlamadım. Hemen telefona sarıldım. Yakalayabilmek için o güzel görüntüyü. Hadi baskalar. Baskalar kalksın ki o hayvan gelecek buraya. Büyük ihtimal dönerse tekrardan o buraya gelecek arkadaşlar. Geldiği zaman da şunu bir yakalasak gerçekten çok güzel olacak arkadaşlar. Nerede? Nereye gitti? Evet, hala orada arkadaşlar, uçuyor. Şu an. Şu içerideki diğer baskalarımızı da çıkartalım. Ki destek olsunlar kuşlara. Sen niye çıkmıyorsun kızım? Gel bakayım. Sen de çık. Evet. Başka var mı uçan? Bak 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 bak. Bütün baskalar buraya girmiş. Bütün baskalar buraya girmiş. Ben de diyorum kuşlar nerede? Tamam, yumurtlamışsın biliyorum. Yumurtlamışsın eyvallah da. Şu an bu güzel Mardin'i yakalamak lazım. Bozalıyı da bırakmışız dışarıda arkadaşlar. Bir saniye, kapıyı biz kapatalım. Evet arkadaşlar, şu an kuş biraz uzaklaştı. Biraz yakına gelsin diye bekliyorum. Bizim kuşlar da yoruldu. Yabani bir git buradan. Kuşlar da bu arada biraz dinlensin ki o hayvan. Çünkü burayı benimsedi. Yemi de gördü attığımızı. Ama biz acele ettik arkadaşlar. Acele etmeseydik o kuşu büyük ihtimal indirirdik. Baskalarımızı çok çabuk şey yaptık. Aşağı çektik. O yüzden acemilik gibi bir şey yaptık ya. Niye böyle bir şey yaptık ben de anlamadım arkadaşlar. Bir anda kendi elimizle kuşu resmen itekledik ya gelip inmesin diye.
Halbuki ama o kuşun kaçırmamamız lazım. Alanım biraz daha geniş olmuş olsa arkadaşlar o kuş gerçekten gelir gelir gider, çekiş yapa yapa ben o kuşu buraya indirirdim. Ama alanım biraz dar olduğu için hayvanlar da bir anda kümese atladı. Neden diyeceksiniz? Hepsi şu an yumurta ve yavru peşinde olduğu için hayvanlar fazla dışarıda kalmak istemiyor. Yumurtalarına yatanlar var. Yavruları yeni çıkmış kuşlar olduğu için hepsi yavru ve yumurtanın arkasında gidiyor. Dışarıda da fazla kalmıyorlar. Olsun, bir şey olmaz. Biz daha buradayız zaten. O kuş büyük ihtimalle gelecek arkadaşlar. Çünkü hani nasıl söyleyeyim, kendini belli etti arkadaşlar geleceğini zaten. Birkaç tur attı aslında. Şu, aa, gördüm. Tamam, gördüm arkadaşlar. Karşı çatıya konmuş. Evet. Karşı çatıda konuk. Neyse, o buraya geldiği zaman biz ona şu an kuşlar yayılıyor. Zaten geldiği zaman onun ilgisini hemen çekecek kuşlar. Baskalar hemen ilgisini çekti arkadaşlar. Bir anda gördüm çekiş alıyor. Baskaları görünce birkaç takla vurdu. Ondan sonra geldi baskaların içine girdi. Evet arkadaşlar. Bu videomuzu burada sonlandıralım. Yakaladığım zaman biz size tekrardan bunun videosunu çekelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Ciao.